Bugün çok farklı bir video çekmek istedim.
What can I say?
Ee, önce şu oyunun sesini biraz kısayım.
Us women are dolts attracted to money and power.
Oyunun sesi biraz fazla gibi geldi. Allah Allah. Efekt ses seviyesi. Ha, şöyle mi?
I'm not very smart, and he likes me that way.
Weasel News.
Evet arkadaşlar. İyi gibi sanki şu an oyunun sesi. Evet, bugün önümüzde Michael var. Evet, karakterlerden diğeri olan Michael şu an önümüzde gidiyor. Onları yakaladım. Trevor'la Michael'ı takip ediyorum. Trevor, ben Michael'la şu geri tarafta şurada duruyordum. Dururken Trevor da hemen şuradaymış. Hemen Trevor'la onun yanına gittim. Şimdi bakalım Michael'ın ne yaptığını izleyeceğiz arkadaşlar. Bazı yerlerinde sıkıcı gelebilir ama hani karakterimizin, diğer karakterimizin biz onu yönetmezken neler yaptığını
Will you fuck off, T? Seriously!
seyredeceğiz. Ama Michael şu an hala onun peşinde olduğumu farkında bence. Konuşuyorlar çünkü arada.
All right, all right, you win.
Evet arkadaşlar. Demek ki takip edince böyle bir sonuçla karşılaşabiliyormuşuz. Bu da oyunun verdiği bir tepki demek ki. O iki karakterin. Hani alright you win dedi burada. Hani herhalde bana bir laf sokmasıydı oyunun belki de. Tamam sen kazandın dedi vurdu. Hani şey der gibi oldu bir yandan. Ee, tamam çabaladın ettin. Oyunda direkt diğer karakteri buldun. Evet sen kazandın. Tamam hadi şimdi git. Der gibi oldu. Sanki oyun tarafından. Abi çok iyiydi hakikaten ya. Kısa bir ama içerikli bir video olacak. Arkadaşlar tekrar böyle G T A beşte küçük e, minik detaylar, minik böyle hani insanın merak edebileceği, herkesin aklına takılabileceği sorular. Bunları gün yüzüne çıkarıp bunlarla ilgili video çekmeye devam edeceğim. Herkese iyi günler. Diğer videolarda görüşmek üzere. Kısa ve eğlenceli bir video oldu.